Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size arkadaşlarımı tanıtmak için buradayım. Benim adım Nursel. Şimdi diğer arkadaşlarımızı tanıtalım. Bu arkadaşımızın adı Deniz Kızı. Saçları mor ve mavi. Çok tatlı bir arkadaştır. Bunun adı da Elif. Saçları pembe, kuyruğu da pembe ve deniz kızı. Bunun adı da Ayşe. Elif'le ay, ikizler. Saçı sarı. Çok güzel kuyrukları var. Kuyruğu da sarı. Bunun adı Sıla. Saçları pembe, elbisesi su yeşili. Bunu da çok severim. Bu arkadaşımızın adı da Barbie. Kolyesi mor, çok tatlı. Mayosu da mavi, saçları sarı. Defne arkadaşımızın elbisesi çok güzel değil mi sizce? Gözleri de yemyeşil, çok tatlı. Saçları da sarı. Şimdi Deniz Kızı arkadaşımızın saçına fön çekeceğiz. Ben diğerlerine çekmiştim zaten. Çantamızı açalım. Fön makinemizi çıkartalım. Tarağımız, ojemiz ve parfümümüz. İlk olarak saçını fön çekelim. Şöyle oturayım. Açalım. Şimdi çekelim. Tamam. Şimdi tırnaklarına oje sürelim. Diğer eline. Şimdi de parfüm sıkalım. Evet, çok tatlı oldu. Arkadaşlarımızı beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.